Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Ee, beni soracak olursanız şükür daha iyiyim. Allah bugünümüzü aratmasın. Rabbim bir daha böyle e, afetlerle karşılaştırmasın ve bir an önce selamete çıkartsın inşallah. Lütfen toplu dualar yapalım. Zilzal duasını, tefrice dualarını bol bol okuyalım. İnşallah ülkemize Rabbim rahmetini lütfetsin. Ee, arkadaşlarım bugün üçlü ilişkiler açılımı yapacağım. Ama öncelikle biliyorsunuz artık. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapmayı, özellikle izlemeyi de unutmayın arkadaşlarım. Hani bakıyorum izleme biraz azalıyor. Çok teşekkür ediyorum duyarlılığınızdan ötürü ama e, hani izlemeyi de ihmal etmeyin <laughs> derim. E, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda dediğim gibi Star Tarot Instagram adresinden veya e, videonun altında yorumlar kısmında bakım yaptırmak istiyorum dediğiniz zaman zaten arkadaşlarım e, özel bakım yapılacaktır dedikten sonra evet, kolektif adına aboneliklerimi dahil ederek üçlü ilişkilerde neler olmakta bakalım, sizleri neler bekliyor. Yoğun bir enerji var bu arada arkadaşlar. İkişer ikişer geliyor kartlarım. Katina'dan da hemen alalım. Bakalım neler olmakta. Oh oh. Enerjiler çok yoğun. Bu arada umarım bu telepatik bağ çalışmasını yapıyorsunuzdur. Ee, kuvvetli bir çalışmadır arkadaşlar. Gece yatmadan önce şöyle avucunuzun içini açın. E, aklınızdaki kişiyi düşünün. Onun yüzünü gözünüzün önüne getirin. E, getirdikten sonra sizin alnınız, yani üçüncü göz dediğimiz yer, sizin alnınızdan aklınızdaki kişinin tam şu alın ortasına e, mor enerji gittiğini düşünün. Ve bunu arkadaşlar üç dakika, üç defa beş on dakika ara, arayla yapabilirsiniz. Hmm. Şöyle alayım. Valla inşallah kartları da görüyorsunuz. Elimden geldiğini yapmaya çalışıyorum. Ama şöyle bir yapayım.
Bakalım üçüncü ilişkilerde, üçlü ilişkilerde durum nedir diye baktığımda arkadaşlarım ağırlıklı olarak Aslan Yay Koç burcu geldi. Ee, hani Akrep, Kova, Yengeç burcu da olabilir. Pardon, Akrep, Balık, Yengeç burcu da olabilir. Kova burcu diyorum. Şimdi arkadaşlarım şöyle bir şey. Evet, e, bir tamamlanma isteğiniz olabilir. Bir tamamlanma isteğiniz var. Fakat evet, bu insan evli olabilir, bir ilişkisi olabilir. Aslında bu aklınızdaki insan eril veya dişil, lütfen o şekilde alın. Aklınızdaki insan zaten artık e, bir takım şeyleri bitirip yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Yani bu evli olduğu insan olabilir, hayatındaki olan insan olabilir. Lütfen o şekilde baz alın. Çünkü artık e, yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Belki bir takım şeylerin kararına varmak istiyor veya sizinle ilgili bir yola girmek istiyor. Lütfen o şekilde baz alın. Özellikle ismin içinde D ve A harfi olan arkadaşlarım, sizin aklınızdaki kişinin, üçüncü kişinin veya adınızda soyadınızda lütfen o şekilde baz alın. Evet, ya bunu yapmak çok istiyor ve bir zafer kazanmak istiyor. Yani ben bunu istiyorum, artık bunu yapmak istiyorum. Ve ben durumu bitirmek istiyorum. Bitirip yeni bir başlangıç yapmak istiyorum diyen biri var. Sizinle ilgili durumuna baktığım zaman gerçekten saf temiz sevgiyi sizde gördüğünü, sizin onu hayata bağladığını düşünen biri var. S, Ş, A, E, A harfleri olan arkadaşlarım. Ama fakat kafası çok karışık. Kafasında engelleri var. Sebebi de şu: etrafında e, hani kaba tabirle böyle kalleş olan, e, arkasından iş çeviren, kıskanç, e, yalan dolan üreten insanlar var etrafında. Bu e, ya sizin aklınızdaki kişi ya geçmişten biri, sevgiliniz olabilir ki muhtemelen kupa altısı kartım geldi. Sanki böyle geçmişten tanıdığınız birini verdi veya bitmiş bir ilişkinizin, işte evlenmiş olabilir, şu anda hayatında biri olabilir ama sizi özleyen biri var. Sizin de tanıdığınız, yani geçmişten tanıdığınız biri gibi veriyor. Ee, sizi özleyen biri var. Sizinle aynı yola gitmek isteyen biri var. Altılı zamanlara dikkat edin. Çünkü değnek altılı ve kupa altılı kartım geldi. Üçlü ilişkilerde iletişimi olmayan veya artık bir zafer kazanmak istiyorum diyen arkadaşlarımız altılı zamanlara dikkat etsin ama ben yine zaman kartlarıma soracağım. Evet, aranıza mesafe girmiş gibi görünüyor ama çok özlem var.
Bakın çok özlem var. Çünkü kendini şanslı hissediyor. İyi ki hayatımda dediği bir insan. Bu arada üçüncü kişinin e, adında Y, I, I harfi, M, N, A harfi olma olasılığı çok yüksek. Adında da soyadında tabii biliyorsanız olmaya da bilir. E, ama arkadaşlarım dediğim gibi bu insan şu anda bu e, ilişkide bir yıkım yaşıyor. Bir hayal kırıklığı yaşıyor. Ne umdum ne buldum gibi. Yani evet aklındasınız. Gerçekten e, size zaten sevgisi var. Diyelim ki birliktesiniz. Şöyle bir durum var. E, üçüncü kişiler var. Yani sizden laf götüren veya ortak tanıdığınız arkadaşlarınız. Böyle bir durum var. Çünkü aklınızdaki kişi bu e, hayatındaki insandan ayrılmak istiyor aslında. Yani biraz böyle karışık verdi arkadaşlar açıkçası. Yani hani Allah tez zamanda bu durumu kolaylaştırsın diyeyim ben. Evet, e, mücadeleci bir insan belki sizinle iletişime geçmek için mücadele ediyor. Yani arada inanılmaz üçüncü kişiler var. Ortalığı karıştıran insanlar var. Özellikle isminin içinde S, Ş ve A harfi olanlar. Yani sizin durumunuzda böyle bir olay var. Evet, sizi kıskanıyor, gizliden takip ediyor veya hayatındaki insan da sizi biliyor olup da gizliden takip ediyor da olabilir. Yani üçüncü kişiler çok yoğun. Ee, ama şey kurnaz bir şekilde de sizi takip ediyor. Yani hani bunu da söyleyeyim. Böyle kemerli bir burnu var. Hafif dudağı böyle kalın, ince kaşlı, böyle çekik gözlü birine benziyor. Ee, ve şöyle bir durum var. Yani sizinle ilgili zaten hiç kötü bir düşüncesi yok. O benim güneşim diyen bir insan. Hiç kötü bir düşüncesi yok. E, sizin o samimiyetinizi, saflığınızı zaten biliyor. U, Ü, I, I, M, N, A harfi olan arkadaşlarım adında soyadında dikkat edebilirler. Evet, zaten sizinle istediği uzun süre bir ilişki. Ama bakın yine üçüncü kişiler var. Ne olacak bu işin sonu? Zaten burada bir dünya kartıyla açtım. Bir tamamlanma geldi aslında. Çok güzel ama aklınızdaki kişinin kendisiyle ilgili durumları da var. Dediğim gibi eş de olur, sevgili de olur yani. Bu işin sonu ne olacak? Mahkeme.
Yani arkadaşlarım <clears throat> şöyle bir durum var. Ee, aranızda sizin maalesef e, güven problemi gibi bir durum da var gibi gözüküyor. Yani sizden kaçan biri olabilir. Kaçmasının sebebi de zaten bu yaşadığı olaylardan ötürü. Ee, muhakeme yaptığı bir durum var içinde. Yani sonuç ne olacak diye baktığımda hayatındaki insanın sanki baskınlığı daha e, üst seviyelere çıkacak ki hayatındaki insan da ikizler kova terazi olabilir. Yani zaten aklınızdaki kişinin ciddi anlamda bir mücadelesi var. Yani biraz üçlü ilişkilerimiz problemli çıktı arkadaşlar. Hemen bir de şu aranızdaki enerjiye bakayım. Yani bir boşanması lazım veya ayrılması lazım gibi görünüyor ama e, Allah tabii ki hakkımıza daima hayırlısını versin diyorum. Bir de şöyle üçlü ilişkiler için bakalım. Birbirinize yansıttığınız enerji nedir? Ama bu telepatik bağ çalışın. Onu birden e, yanında bile hissedersiniz yani. Öyle söyleyeyim. Çok etkili bir çalışmadır. Çok da sevdiğim bir çalışmadır. Ara sıra ben de yapıyorum. Yani şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Birbirinizle ilgili enerjinizde aslında işte maalesef yasak aşk durumu var ya ortada. Hani şunu diyor olabilirsiniz. Ya o benim, işte o benim olmalıydı. Benim hayal ettiğim insan o, aslında kafa olarak, yapı olarak birbirimizin aynısıyız. Olmuş dileğim aslında o diyebilirsiniz. Birbirinizin değerini anlamışsınız. Birbirinize çok değer veriyorsunuz ama işte üçüncü ilişki açılımı olduğu için, üçlü ilişki pardon, e, arada bir uzaklaşma var. Ya ister istemez uzaklaşıyorsunuz. Gönül istiyor, e, hayalde her şey çok güzel ama gerçeğe baktığımız zaman büyük bir problem. E, aslında ikiniz de bir arada olmak çok istiyorsunuz. Bu duyguları bir arada yaşamak çok istiyorsunuz. Yani enerjileriniz çok güzel ama böyle hem psikolojik olarak hem bedenen hem ruhen çok yıpranmış olabilirsiniz. Artık bir şifalanmanız gerekiyor. Ee, maalesef arkadaşlarım burada şunu da söyleyeyim. Yaşadığımız üzüntülerden ötürü girdiğimiz depresif durumlardan bağışıklık sistemimiz düşüyor, değerlerimiz düşüyor, saçma sapan bir ruh haline giriyoruz ve hiçbir zaman sağlıklı düşünemiyoruz. Muhtemelen E, bu halde olan arkadaşlarım var ki ortak enerjide çağların şifacısı geldi. O yüzden ne diyebilirim size? Bol bol kendinize okuyun.
E, selavat getirin. E, duşa girdiğiniz zaman çık, e, girdiğinizde çıkarken böyle e, maşrabanız varsa eğer biraz içine ya şafi diyerek e, sirke koyup üzerine biraz su koyunca bu omuzlarınızdan aşağı dökebilirsiniz. Üzerimizdeki menfi negatif enerjiler gitsin diye. Hani bu şekilde çalışmalar yapılabilir. Aksi takdirde o nazarlar üzerimize biniyor ve bu sefer sağlığımızdan oluruz. Allah korusun, psikolojimiz yerle bir oluyor maalesef. Sonra işte o hastane bu hastane <laughs> geziyoruz. Allah tabii ki sonumuzu iyi etsin. Ee, bir de şeye bakacağım. Sizinle ilgili ruh hali ne? Yani sizinle ilgili ruh halinde e, nasıl bir enerji çalıştırıyor? Bir de o Şam'dan sorayım. Bakalım nasıl bir enerji çalıştırıyor? Kabullenme, aç gözlülükten öte, nihai kaza. Yani bazı arkadaşlarımızın başına bu e, ilişkisi veya evliliği bir anda olmuş olabilir. Bir anda verilen bir karardan ötürü e, böyle bir durum olmuş olabilir. Yani böyle bir durumda gözüküyor arkadaşlar. Ar- Yani konuşamadım. Aklınızdaki kişi bu durumu kabullenmiş. Tamam, ben kabullenmeye geçtim. Tamam, işte ilişkim var veya hayatımda e, biri var. E, ama ben onu da seviyorum diyen biri var. Ve sizi kıskanıyor bu arada, dikkat edin. E, hayatına bazı şeyler kendi isteğiyle e, gelmiş olmayabilir. Yani e, hani bazı şeyler vardır ya, kendiliğinden birden oldu, nasıl oldu anlayamadık gibi bir durumu var sanki aklınızdaki kişinin. Aslında onun amacı sizinle e, bütünlük, yani bir arada yaşamak, bir arada olmak, aynı evi paylaşmak ama sürekli içinde bir sorgu çalıştırıyor. Sürekli bir şeyleri sorguluyor arkadaşlar. Yani isminin içinde, adında, soyadında K harfi çok olan arkadaşlarım veya aklınızdaki kişide U, Ü, E, N, M, A e, bu harfler olan arkadaşlarım. Yani diyor ki evet ben onu seviyorum aklımda ama ben şu anda hiçbir şey yapamam ve ben bu haldeyim diyen biri var. Ee, İnşallah arkadaşlarım, bir de ben şu anda e, bu üçlü ilişkiler açılımını kolektif adını ve aboneliklerimi dahil ederek yaptığım için e, çıkan kartlarda çıkanlara göre hani her türlü fikri değerlendirmeye çalışıyorum. Yani her türlü şeyi söylemeye sizlerin alabileceği kadar, yani Aa, evet bu da bu durumda bende vardı e, diyebileceğiniz kadar, yani hani genel bir açılım yaptığım için e, hani kişisel bakım gibi olmuyor. Yani direkt onu söyleyeyim <laughs> biraz uzattım. Kişisel bakım gibi olmuyor. O yüzden bu tarz ilişkileri olan arkadaşlarım e, Özel bakım yaptırabilirler. Dediğim gibi Star Tarot Instagram adresinden veya videonun altında yorumlar kısmına bakım yaptırmak istiyorum dediğiniz zaman e, vereceğim numaradan ulaşabilir, bakımınızı yaptırabilirsiniz. Yani bu konuda e, rahat olun inşallah. Böyle üçlü ilişkiler açılımı yaptım arkadaşlar. Umarım, umarım memnun kalırsınız. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapmayı ve lütfen izlemeyi unutmayın. <laughs> Lütfen çok teşekkür ederim şimdiden. Ee, abone olan arkadaşlarıma, olacak olan arkadaşlarıma da şimdiden çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Emeğimin karşılığını almak veya aldığımı görmek beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ee, yani sizleri çok seviyorum. İnşallah bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Yineliyorum bu arada, yorumlar kısmına kolektif adına aboneliklerimi dahil edebilecek bir şekilde e, bakım yapabileceğim bir açılım varsa lütfen yazın. Ben yine değerlendirmeye çalışırım ki zaten farkındaysanız e, yorumlarda yazılan bakmamı istediğiniz e, açılımları yapmaya çalışıyorum. E, lütfen emeğimin de karşılığını <laughs> almak isterim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, izlemeyi, e, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Star Tarot Instagram adresinden e, veya e, videonun altında yorumlar kısmında bakım yaptırmak istiyorum dediğiniz zaman vereceğim numaradan ulaşabilirsiniz. Bakımlarım e, on iki ve yirmi iki saatleri arasındadır. Yani öğlen on iki, akşam on. E, o şekilde baz alarak bakım yaptırabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.